Üçüncü talaktan sonra hemen geri dönüş mümkün müdür? Olursa bir kur içerisinde mi olmalı veya süresine kadar?
Üçüncü talaktan sonra geri dönüş mümkün değil. Bugün okuduğumuz Bakara 230. ayette artık üçüncü talaktan sonra olmaz. Biliyorsunuz derste anlatacaktım. Araya başka şeyler girdi, anlatamadım. Fıtratta bir insan bir kere yanlış yapar, affedilir. İki kere yanlış yapar, affedilir. Üçüncüsünü affedilir mi? İşte bu da aynıdır. Yani kadın çocuk oyuncak değil. Kehf suresinde biliyorsunuz Musa aleyhisselam bir kişiyle beraber, ki o melek olduğu belli olan ama Musa aleyhisselam melek olduğunu bilmiyordu. Onunla beraber yolculuğa çıktı. Bana hiçbir şey sorma dedi. Birinci soru sordu. O zaman dedi ki ya ben unuttum dedi. Beni sorumlu tutma. İkinci kez soru sordu. Bu defa o zat ben sana dememiş miydim benimle birlikte olmaya dayanamazsın dediği zaman dedi ki eğer sana bir kere daha sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. Kad belagte milledunni udra dedi. Artık sen özür dilemem gereken sınıra ulaştın dedi. Yani artık üçüncüden sonra özür dileyemem. Üçüncü soruyu sorduğu zaman hâzâ firâku beyni ve beynik. Artık bu benimle seni ayırır diyor. Dedi. İşte burada da bir boşadın, iki boşadın, üç. Kusura bakma artık bu oyuncak değil yani. İşte Cenab-ı Hak burada da bu üçüncüden sonra bu kadın bir başkasıyla evlenir. O başkası da bunu boşarsa o zaman tekrar birinci kocayla evlenebilir. Bakara 230'a göre.